Ay ışığında uyuyan köy. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Ay ışığının gümüş gibi parladığı, rüyaların çiçek gibi açtığı çok uzak bir köy varmış. Bu köyün adı Uykulu Vadisi'ymiş. Bu köyde herkes gece olunca uyur, sabah olunca neşeli şekilde uyanırmış. Çünkü ay köyün üzerinde dolaşır, altın tozlarından serpiştirerek herkesin güzel rüyalar görmesini sağlarmış. Fakat bu köyde tek bir canlı uyanık kalırmış. Küçük ve meraklı kirpi Mavi. Mavi her gece ayı izler, keşke onunla konuşabilsem dermiş. Bir gece cesaretini toplamış ve gökyüzüne yıldızların arasına bakarak konuşmuş. Ay, ay, uyuyor musun? Ay birden durmuş, gülümseyerek yere doğru eğilmiş. Sen neden uyumadın küçük kirpi diye sormuş. Çünkü seni çok merak ediyorum. Neden sadece geceleri geliyorsun? Ay yumuşacık sesiyle anlatmaya başlamış. Geceleri rüyaları ben getiririm. Gündüzleri ise güneş çocuklara enerji verir. Ama senin gibi meraklı bir kalbi de ödüllendirmek gerekir. Mavi'nin çevresi birdenbire parlamış. Ay ona küçük bir hediye bırakmış. Ay ışığında yapılmış minik bir kolye. Bu kolye ne zaman huzursuz olursan sana sakinlik getirecek ve her baktığında beni hatırlayacaksın demiş ay. O günden sonra Mavi geceleri de huzurla uyur olmuş. Kolyeyi takar, rüyasında ay ile buluşurmuş. Ve böylece Uykulu Vadisi'nde herkes güzel rüyalar görmeye devam etmiş. Ve masal burada bitmiş. Belki sen de kirpi Mavi gibi bu gece rüyanda ayı görür, onunla sohbet edersin. Hadi şimdi gözlerini kapat ve güzel rüyalar gör.